Yahuda kralları Yotam, Ahaz ve Hizkiya zamanında Rab Moreşetli Mika'ya, Samiriye ve Yeruşalim'le ilgili olarak bir görümde şunu bildirdi. Ey halklar, hepiniz duyun. Ey dünya ve bütün içindekiler, dinleyin. Egemen Rab kendi kutsal tapınağından size karşı tanıklık edecek. Samiriye ve Yeruşalim'in yargılanması. İşte Rab yerinden çıkıp gelecek. Yeryüzüne inip dağ doruklarında yürüyecek. Dağlar onun önünde ateş karşısında eriyen bal mumu gibi eriyecek. Vadiler bayır aşağı akan sular gibi yarılacak. Bütün bunlar Yakupoğulları'nın isyanı ve İsrail halkının günahları yüzünden olacak. Yakupoğulları'nın isyanından kim sorumlu? Samiriye değil mi? Yahuda'daki putperestlikten kim sorumlu? Yeruşalim değil mi? Bu yüzden Rab, Samiriye'yi kırdaki taş yığınına, bağ dikilecek yere çevireceğim diyor. Taşlarını vadiye döküp temellerini açacağım. Bütün putları paramparça edilecek. Tapınaklarındaki fahişelere verilen armağanlar yakılacak. Samiriye'nin bütün putlarını yok edeceğim. Fahişelerin ücretiyle topladığı armağanlar yine fahişelere ücret olacak. Ben Mika bundan ötürü ağlayıp ağıt yakacağım. Çırçıplak yalın ayak dolaşacağım. Çakal gibi uluyup baykuş gibi öteceğim. Çünkü Samiriye'nin yaraları onmaz. Yahuda da aynı sona uğramak üzere. Halkımın yaşadığı Yeruşalim'in kapılarına dayandığı yıkım. Düşman Yeruşalim'e yaklaşıyor. Bunu Gat'a duyurmayın, ağlamayın sakın. Beytofra'da toz toprak içinde yuvarlanın. Ey Şafir halkı, çıplak ve utanç içinde geçip git. Saanan'da yaşayanlar kentlerinden çıkamayacaklar. Beytesel halkı yas tutacak, kesecek sizden yardımını. Marot'ta yaşayanlar kurtulmayı sabırsızlıkla bekliyor. Çünkü Rabbin gönderdiği felaket Yeruşalim'in kapılarına dayandı. Ey Lakiş'te oturanlar, atları koşun arabalara. Siyon kentini günaha ilk düşüren siz oldunuz. Çünkü İsrail'in isyanını örnek aldınız. Bundan ötürü Moreşet Gat'a veda armağanları vereceksiniz. İsrail kralları Aksiv kentinden boşuna yardım bekleyecek. Ey Mareşa'da yaşayanlar! Rab kentinizi ele geçirecek olanı üzerinize gönderecek. İsrail'in yüce önderleri Adullam'daki mağaraya sığınacak. Sevgili çocuklarınız için saçlarınızı yolup kazıyın. Akbabalar gibi kafalarınızın keli görünsün. Çünkü çocuklarınız sizden alınıp sürgüne götürülecek.